Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine bir korku oyunu mu bilmiyorum ama kafada atıp aldım arkadaşlar. Şimdi oynaya basalım. Evet, bir zorluk seç. Normal mi zor mu? Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu pek bilmediğim için zor değil normali seçeceğim. Çünkü korkuyorum arkadaşlar. Bakalım. Şimdi ne? En az favori torunu. Püyüz. Püyüz. Senin ben... Hı? Ana biz bunun karnı içine girmiyoruz. Ama arkadaşlar olmadı bu şimdi. Gitmiş benim resmimi üzerine. Gitmiş kahvesini dökmüş. Dede demiş ki üzerine bir de. En az favori torunu. Ben. Koca dedi. Koca. Kötü dedi. Bu ne? Dişle bak. Hiç diş fırçalamadı bu. Gözleri de kaymış gitmişti. Ne yazıyor? Bu ne ya? Baba amca sen ne anlatıyorsun? Söyler misin bana? Ne bu ne lan? Soğuk bir havadaysa seyirciler. Güzel şelaleler akıyorsa seyirciler görüyoruz gibi. Arkadaşlar bu deli. Evet. Happy year. Hiç mutlu değil. Evet arkadaşlar bu da <laughs> sanırım ailesi. Kendisi gibi karısı da aynı. Çocukları da. İki erkek. Baba, kız da. Bu sanırım bunun evleri arkadaşlar ve burası ateş. İçine, içine, iç, içine giremiyorum ki. Neymiş ya? Ya arkadaşlar hemen etrafı incelemek istiyorum. Ama arkadaşlar bak bu çok kötü oldu. Bu hiç hoşuma gitmedi bak arkadaşlar. Bu hiç hoşuma gitmedi. Ne yap bu? Mutlu bir yıl iki bin yirmi üç. Aynen kesinlikle iki bin yirmi üç. Buna? What? Hı? Hı? Hiçbir şey anlamadığımı söyleyebilirim. Ama jumpscare o kadar da korkunç değil arkadaşlar. Bak şimdi çıkıyorsunuz. Bak anladım ben sonra. Bu dedeciğim uyuyor, tamam mı? Sonra biz oradan çıktığımızda dede uyanıyor. Bizi çıktığımızı görüyor. Sonra geliyor bizi bizi kovalamaya çalışıyor. Aynen kovalıyor bizi. Ama jumpscare o kadar korkunç değil arkadaşlar. Neyse size tekrar göstereyim. Ama arkadaşlar bunu yaparken yüzde yüz sesini kısın unutmayın. Bir de jumpscare bir sesine bakalım. Genellikle ben sesi açık yap. Kısa yapalım. Bakalım jumpscare sesi nasılmış.
Nasıl lan jumpscare sesi? Arkadaşlar bu bu oyunun sesi yok bu arada arkadaşlar. Ya sesini kısın ya sesini açın arkadaşlar. Bu oyunun sesi yok arkadaşlar. Ama olsun, hiçbir şey olmaz bize. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar benim yarım saatime sürer. Oraya girdiğinizde zaten gelemeyecektir herhalde. Ama oraya sizin için geçip geliyorum. Ee, ne oldu lan? Geçti ne oldu lan size? Ne oldu lan? Geçti ne oldu? Allah Allah Allah. Neyse arkadaşlar çok uzun sürdü. Şimdi şu merdivenden çıkalım. Ne oldu lan? Bebe öyle orada kalırsın işte. Neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Sizin için geçtim. Ne bakıyorsun lan? Dayı? <laughs> Çık çık çık. Ha, tamam çıktık sonunda. Anneciğim. Dedemin evlerine gitmemek için gitmek için çok büyük bir zamanımız var anne. Arkadaşlar ya. Anne dedemin evlerine gitmek için bayağı bir zamanımız var. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Burası mutfak değil arkadaş. Mutf Neden mutfak değil diyorum? Çünkü bakarsanız çatal olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Çatal da genellikle nerede olur? Tabii ki de mutfakta. Şöyle şöyle. Ha bak. Ben burayı hiç sevmedim arkadaşlar. O ne lan? La dayı sen daha az önce oradaydın. Sen nasıl geldin daha oraya? Ay kamera mı geldi? Arkadaşlar bu şu ikisi aynı deniyor. Bu gittikçe gidiyor. Şöyle. Koş lan koş koş. Şöyle. Azıcık herhalde şu dayının ağzına gireceğiz herhalde. Dayı senin orada ne işin var? Hiç evladım seni bekliyorum işte. Bekleme. Dayı bekleme. Dayı bekleme. İçine gelirsem kendimi öldürürüm. Şöyle git. Gel. Tamam. Bak dayı. Beni yersen ağzını ederim dayı. Yersen beni bu videoda ağzını ederim dayı. Anladın mı? Uy düşecektim az kalsın arkadaşlar. Hatta spawn point de yok. Düşersem ta en baştan başlayacağım arkadaşlar. Çünkü spawn point yok. Bak dayı. Beni yersen ağzını ederim dayı. Seni anneme şikayet ederim. Seni anım eder. Ha, anladın mı beni dayı? Bu da ben bakıyor mu bana? Evet. Bakıyor oldu. Arkadaşlar şimdi size bakınca fare dedeye benzemiyor biraz. Neyse onun yüzünü görmek istemiyorum arkadaşlar. Bu da bu ne olmuş ya? Çeviriyor.
Tam bekliyoruz dönsün. Lan? Nasıl? E öyle değil miydi? Allah'ım inşallah en baştan başlamaz. Aa, sadece spawn point görünmüyormuş. Ha, anladım. Arkadaşlar orada beklemeyecekmişiz. Bir kere daha başaramazsam arkadaşlar su durduracağım, öyle geçeceğim arkadaşlar. Şu dedenin yüzünü görmek istemiyorum. Çok çok şeytani bir dedem var benim. Şeytan dede. Adını koydum artık, şeytan dede. Bizi torununu O B'lere sokuyor. Çok kötü bir dede. Siz siz olun arkadaşlar. Dedenize dikkat edin. Her an bir şeytan dede olabilir. Öyle benim dedem gibi. Tabii gerçek dedem böyle değil ama oyun olarak dede diyorum. Hatta torununun resmini bile kahve dökmüş. Püh, yazıklar. iki bin yirmi üçü torunun resmini kahve dökerek mi kutluyorsun? Çok ayıp he, çok ayıp. Evet tamam geçtim. Bu ne lan? Wee. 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 Aa, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, yarim, hayır, hayır. Ben eşol tövbe yarabbi, tövbe yarabbi. Koş, zıpla. Koş, zıpla. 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 Hadi. Hayır, hayır. Orası çok uzun ama. Orası çok uzun. Ama orası çok uzun. Haksızlık. Bana ne, bana ne, bana ne. Ben oraya geçip geliyorum. Arkadaşlar geçmeye başladım. Evet arkadaşlar, sadece oynayan ben değilmişim. Başka oynayanlar da var. La dede, dede evine su basmış. Lav basmış. Bu hala yatıp uyuyor arkadaşlar. Çok tembel bir dedem varmış ya. Oyun olarak. Lan. E, düştüm dede, ne oldu yani, düştüm. Düştüm de. Arkadaşlar bu arada dede size jumpscare atmıyor ama düştüğünüzde size kızıyor. Ne düştü, uyandırdım abi. Bak. Bak uyandı ve kötü oldu. <laughs> Yani düşmemiz lazım arkadaşlar. Düştünüz mü dede size kızıyor arkadaşlar. Bismillah, ha, tamam. Ama dede senin de ayıplığın var he. Burada koskocaman ev yanıyor. Senin haberin yok. Bak ya bir de kızıyor. La dede evine lav basmış. Senin haberin yok bile. Neyse arkadaşlar. Geçelim. Ha. Dede vallahi özür dilerim. Arkadaşlar dokuz saat oldu. Hala buraya geçmedim. Ben geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geldi, çok kolaydı. Ya bundan ne korkacaksın ki? Çoraplar var, giysiler var. Arasından geçeceksin, öyle gideceksin.
O kadar ya. He, ne demişler? Dağ dumansız insan hatasız olmaz. Ne yani, doğru değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay kalbim gidecek. Tık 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 tık. Lan ne bakın. Arkadaşlar ölürsem daha fazla gideceğim. Oo, tamam. Wow, ne kadar güzel bir yer. Aa bak bu da gizli sampayı kolu çek. Çektim, ne oldu yani? Acaba arkamızda kapanıyorlar mı? Bakayım mı? Yok, kapanmıyorlarmış. İpini ipine iyi kul ipini He. Yanlış yazmışlar ama anladım. Ya tekrar gidemiyorum. Çok eğlenceliydi ya. Ölüp tekrar gidebilirim oraya. Şimdi ne yapacağız? Karşıya geçmek için tahtaları kullan. Ha tamam. Nasıl alacağım? Al alamıyorum ki. Ha tamam aldım. Şimdi ne yapacağım ben bunu? Ha oraya koyacağım. Ben bir taktik biliyorum arkadaşlar. Bırak. Git. Al. Bu genellikle arkadaşlar baba oyundan taktiği. At kafasını da olabilirdi ama at kafası değil arkadaşlar. Çünkü at kafası genellikle başka başka oyun oynuyor. Ben bunu Dur lan orada varmış zaten. O zaman şuraya bırak diyelim. Zıpla. Ha tamam. Güzel arkadaşlar. Bir tahtayla geçmeyi başardık arkadaşlar. Hmm, çok güzel. Düşersem bana Esma demesinler. Dıdıt. Evet bana Esma deyin arkadaşlar. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Yani ben de biraz şaka. Ablacım ne bekliyorsun? Gitsene. Otobüs mü bekliyorsun? Git. Evet otobüs bekliyormuş. Hiç gitmese. Aa, kafam kafam kafam. Arkadaşlar. Videoyu katın. Kafam gitti lan. <laughs> Çok kafam gitti arkadaşlar. Neyse çıkalım. on bir dakika olmuş arkadaşlar. Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne ilahe abdühü resulü arkadaşlar, o ne öyle ya?
Nasıl da kötü kötü bakıyorlar. Ne kadar şeytan. Buralar. Büyük annenin taze pişmiş kurabiyeleri. Süper kurabiye al. Ya kurabiye ne yapabilir ki, süper kurabiye diyor bir de. Oy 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 oy. Babaanneciğim senin böyle bir şey yaptığını bilmiyordum ben. Niye bana hiç söylemedin? Ha anladım. O yüzden hep dolaba saklıyormuş da ikisi benden gizliyormuş böyle kocaman olur. Nasıl olurum ki? Oy, yok, oy, hayır, hayır, hayır. Bunda bir şey yapmak lazım arkadaşlar. Bakalım bu. Ya Robux'muş arkadaşlar. Tüh ya. Robux olmasa aslında süper oldu ama. Neyse ya bakayım. Yam yam yam. Oh büyüdük. Oh zıpla. Zıpla. Uy güzel. Zıpla. Zıpla. Oh çok süperim. Süperim. Karşı süperiz. Hayır hayır. Uy anam. Korkuttum arkadaş. Aa, küçüldüm arkadaşlar ama büyük olmak güzeldi ya. Anneanne geldiğimde yeni köye gittiğimde bana ondan yapmayı unutma. Uy davlar. Bu kırıl kırılıyormuş. Zıpla tamam. Ama geri geliyor değil mi? Ha tamam geliyormuş. Az etti. Bana bir şey yaptırsaydınız. Ee, tam olarak ne yapacağım ben şimdi? Niye lazer silahlar bunları? Altın direkt çal. Lan? Ne git lan? Lan bu kim? La git ağzını ettim. Git lan. Büyük baba mısın neyse sana artık büyük baba demeyeceğim. Örümcek baba diyeceğim. Bu ne lan? Sen beni kovalamak zorunda mısın? Ben seni kovalamak zorundayım. Bir de kovalıyor beni, şuna bak. Git lan. Eşşoğlu eşek. Neyse az kaldı canı. Biraz azıcık daha vurdum mu geçer herhalde. Ya büyük baba beni bu bir serbest bırak la. Az önceki gibi yine bana kendini öldürttürme. Zaten az kaldı, azıcık daha vurdum mu öleceksin. Heh öldü. Ne oldu lan? Ağla zırla, ağla zırla, ağla zırla, ağla zırla. Ne oldu lan? Bu da güzel vuruyormuş ya. Uy, uy ha, buraya gelenleri tekte vururum. Kimi? He sen ama ben şimdi bu babayı öldürdüm. Dedeyi öldürdüm. E o niye bu bende kaldı? Sanırım bir kişi sanırım dışarı çıktığımda bir bozla daha savaşacağım arkadaşlar. Yoksa bu bende kalmazdı arkadaşlar.
Aa. Ne? La bir de öldürdü mü böyle? Bakayım canlı mı değil mi? Bak bakayım. Galiba sanırım dede kalktığında benim hızlıca kaçmam lazım arkadaşlar. Kaçmazsam yoksa beni yakalar. Dede bakar mısınız ne kadar sakince geliyor. Anam ben sana gelemem. Yeni yanına. Çok korkuyoruz aynen değil mi? Çok korkuyoruz. Şuraya gel bakayım. Çık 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 çık. Heh, tamam. Ne oldu lan? Ağla hazırla. Ağla hazırla. Ne oldu lan? Gelemiyor mu? Şimdi ne yapacağız? Özgürlüğe doğru yüz. Bak ya yine dede çıkıp bu beni kovalamasın yine. Özgürlüğe diye yüz diyor. Oh ah. Oh niye bu böyle? Niye bu bu da mor? Bunu ma? Bu Dur lan çık çık. Kardeşim denize girdim kayboldu, bir şey oldu. Ee, hiçbir şey göremiyorum. Ha tamam. Ha tamam çıktım. Arkadaşlar siz siz olun, sakın böyle oyun oynadığınızda sakın ama sakın böyle şey girmeyin arkadaşlar. Bak bu sefer beni hiç kimse kovalamayacak değil mi ha? Bak kovalarsa zor yaparım ben. La artık da şu denizden çıkayım be. Çık la çık. Zıpla zıpla, ha tamam. Sonra çıktım ya. Dede de orada ağlıyor. Gel lan buraya ben seni öldürecektim. Niye geldin? Niye kaçtın oraya? Diye bağırıyor. Ya, düşeceğim. Üstü de benim heykelimi yapmışlar. Merhaba diye sallıyor sonra bana. Orada kendi heykelimi gördüm arkadaşlar. Ama oraya doğru koşacağım. Zıpla zıpla. Oh. Zıpla. Zıpla. Oo arkadaşlar. Kolay mod. Oha. Arkadaşlar görüyorsunuz. El sall. Evet. Kimin neymiş bu? Sonuncu top sana kolay. De sonuncu top zor. Vay be. Çok güzel sallamıyorum yıllar. Kendime gideceğim. Ay ayağım. Ayağım. Ay, şu an kendi ayağım kendime eziyor. Evet burada inanılmaz hı- hız diyor ve zıplama diyor. Şöyle zıplama ayarlı. Wee! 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 Şöyle.
Arkadaşlar çok güzel ya. Çok güzel bir zıplamamız var. Şöyle. He sen benim ayağıma basmıştın değil mi kendi kullanım? Şimdi ben de kafana basacağım. Ne oldu lan? Aa arkadaşlar gaynonun içinde kaldım. Hani şu var ya arkadaşlar. Oy, oy. Hani şurası var ya arkadaşlar. Şöyle beynin içinde kaldım arkadaşlar. Ama neyse arkadaşlar boş verin bu kadar zıpladığımız. Ee, iz al diyelim. Oo, bütün Roblox'un en güzel şeyi arkadaşlar. Çık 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 çık. Oo, bir gidiyor ama. Şöyle ha. Gel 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 gel. Şöyle zıpla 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 zıpla. Fuck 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 fuck. Şöyle arkadaşlar güzel bir dağda sizinle bir görüşürüz yapalım değil mi arkadaşlar? Lan düşüyorum. Ne oldu lan dede? Yine o da geliyor. Ha orada ağlıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Beni yakalamıyordu ya. Ağlıyor işte. Ağla ağla ağla. Ağla ağla ağla. Ağla. Neyse. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Aa arkadaşlar bir de ne yazıyor biliyor musun? Kraliyet moruymuş. Olsun, ben zaten hep kraliyet moruyum. Moruyum. Evet. Ha gerçekten izmiş. Aa, tamam. Tamam. Şöyle arkadaşlar şöyle tam ucuna gelelim. Şöyle kameraya dönelim. Bir de arkadaşlar şöyle ama küçük sürpriz. Evet arkadaşlar bir videomuzun da bir sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şeyim yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi soracaksınız arkadaşlar sen nasıl buraya çıktın? Oyun yoksa arkadaşlar. Şimdi ben tekrar oyuna geldim ve çıktım arkadaşlar. O çitlerde geçerken arkadaşlar o çitlerden geçtiğimi gördüm. Ve bu dağın ta üstüne kadar çıkmaya çalıştım arkadaşlar. Ve çıkmaya şu anda başardığıma inanamıyorum. Tam ucuna geleyim. Şöyle. Şuradan da hemen el sallayalım. Görüşürüz.